I just wish he knew.
Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Araba al sat yapacağız. Üzerinden bin dolar, beş yüz dolar, iki bin dolar, beş bin dolar ne kadar kar edebilirsek. Karı maksimum seviyede tutarak maliyetleri minimuma indirerek iş yapmaya çalışacağız. Bunu da kimle yapacağız? Buradaki Chicago'daki arkadaşım İsmail'le yapacağız. İsmail parayı verecek. Ben de sosyal medyanın gücünü kullanacağım. İsmail arabayı satın alacak. Ben arabayı satacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir iş ortaklığı yapacağız beraber onunla. Şu anda evimin olduğu sokaktayım arkadaşlar. Birazdan arabaya atlayıp İsmail'i almaya gideceğim. Arkadaşlar şimdi İsmail'in evinin yakınlarına geldim. Arabayı park ettim. Arabayı böyle her yere park edemiyorsunuz. Amerika'da araba park ederken çok <laughs> dikkat etmeniz lazım. Instagram'da takip eden, Reels'ten gören arkadaşlar vardır. Arabayı çektirdim daha önce. Arabayı çektiler benim. Koyduğunuz yere dikkat edin. iki yüz on sekiz dolar para ödemiştim. Bakın şimdi size etrafı bir göstereyim şöyle. Sonbahardayız. Biliyorsunuz ki Amerika'da şu an sonbahar yaşanıyor. Şu kısım insanlar bu şekilde evlerin önüne sürekli böyle hayaletler, örümcek ağları, bal kabakları koyuyorlar. Çünkü Halloween yaklaşıyor. Halloween geliyor arkadaşlar. Halloween'den dolayı böyle bir olay var. Herkes Halloween'e hazırlık yapıyor sonbahar ayında. Şimdi bir de şurada bir Dodge var. Size bir de bunu göstereyim. Adam ne yapmış Dodge ya. Bu arada Dodge Charger arkadaşlar biliyorsunuz. Milyonluk araba Türkiye'de. Adam arabayı güzel yapmış bu arada. Instagram adresini oraya koymuş. Gerçekten güzel olmuş araba. Benim hoşuma gitti gayet. Çok şık duruyor. İsmail'in evine gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi İsmail'i bir yoklayalım. Onun da haberi yok geleceğimden aslında. Düşüyordum. Dikkat et bebeğim.
Dikkat et bebeğim.
İsmail'in evi böyle bir apartmanda. Şu sağ tarafta hemen şimdi gireceğiz. Şimdi İsmail'in evine doğru yavaş yavaş çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar dün akşam halı saha vardı ve sağ bacağımı sakatladım. Gerçekten çok kötü şekilde bacağım acıyor. Bundan dolayı da yürüyemiyorum. Yani zorlanıyorum. Yürüyorum ama zorlanıyorum. Çok acıyor bacağım. Onun bir acısı var. Şimdi İsmail'in evine geldim. Kapısı şöyle biraz eski bir bina ama gayet ideal. Tıklayalım bakalım. İsmail Bey evde miymiş? İsmail Bey, efendim kapıyı açar mısınız lütfen? Şu Konya'dan getirdiğiniz sucuklardan verirsiniz bize belki.
Bu ne kardeşim her gün her gün?
<laughs> Abicim şu kapıyı açar mısınız lütfen?
Yeter ya. Etli ekmek getirdin mi? Etli ekmek.
Şu ka- Konya'dan getirdiğiniz etli ekmeklerden verin bize.
Etli ekmek. <laughs> Buyurun siz, siz, siz geçin, ben vereceğim.
Kardeşim ne yapıyorsun? <laughs> Kanka o nasıl bir cümle ya? Korkutma bizi.
Etli ekmek vereceğim hemen şurada.
Var mı etli ekmek? Hazır.
Hemen dur, gel gel sen gel.
Şimdi yaklaştık. Çocuk bir okulda galiba, üniversitede olduğunu söyledi. Üniversitenin bahçesinde mi görüşeceğiz? Ben de tam olarak bilmiyorum. E, arabaya bakacağız işte. Bu arada dediğim gibi almak istediğimiz, bakmak istediğimiz araba Toyota Prius arkadaşlar. Arabaya birlikte bakacağız. Beğenirsek alacağız. Ona göre bir pazarlık yapacağız. Oradaki çocuğun yanına vardığımızda arabayı size göstereceğim. Arabayı size anlatacağım. Bu Toyota Prius dediğimiz arabalar arkadaşlar elektrikli araçlar. O yüzden çok tutuluyor, zaten daha önce bahsetmiştim.
Yakıt az.
Aynen, yakıt az, maliyet çıkarmıyor, parçası kolay bulunuyor.
Ama son zamanlarda Chicago'da özellikle bu Prius model arabaların altındaki parçalarını çalmaya başladılar.
Kat katalitik konvertörler.
Aynen, konvertörleri. Bu alanda bayağı sektör oluştu yani hırsızlar. Prius gördüğü yerde böyle altına dalıyorlar filan.
Aynen.
Hatta benim arkadaşlarım kapının önünde, evlerinin önünde çalarken arkadaşlarım görüyor. İki tane hırsız Meksikalı. Böyle arabadan çalarken sabah saat beşe doğru filan. Arkadaşlarım bağırıyor benim. Ne hop ne yapıyorsunuz stop stop filan diye. Ondan sonra adam direkt silahını çıkartıp silahını çıkartıyor, diyor ki içeri girin diyor.
Vururlar adamı. Hadi ya.
Hani size size bir şey yapmak istemiyorum diyor.
Hadi ya.
İçeri girin diyor.
Allah Allah.
Yani bir de bu hırsızların hepsi gözü kara. Hani iki yüz üç yüz dolar için böyle adam öldürürler yani o derece.
Vay be.
Onun için son zamanlarda bu Prius model arabalar bayağı revaç görüyor yani.
Bu söktükleri konvertörleri de şey satıyorlarmış.
Satıyorlar geri. Yedek yedek parça olarak satıyorlar yani.
Ha.
beş yüz altı yüz dolara tanesini.
Bir de arkadaşlar bunu sökmek çok kolaymış. Bıçakla kesiyorlarmış ya.
Aynen aynen. Borusunu morusunu kesiyorlarmış, hemen çıkıyormuş.
Ha. Çok kolaymış yani. Bu nasıl bir şeyse ben de bilmiyorum ama.
Artık şey yapıyorlar. Böyle özel koruma monte ediyorlar oraya.
Hı.
Kilitli böyle kilit takıyorsun oraya falan.
Geçen araba almaya gittim de gördüm işte. Toyota bayisi yapıyordu, özel çıkarmış.
Aynen. Aynen. Böyle arabaya böyle bir asma kilit yapıyorsun aşağıdan.
Aynen.
<laughs> Ee, aynen.
Kalın demir var altında. O demire kilit takılıyor. Garip. Arkadaşlar Chicago böyle tehlikeli bir yer işte. Hadi bakalım oraya gidince tekrar görüşürüz. Aracın dışarıdan görünümü bu şekilde. Gayet temiz duruyor. Biz aracın dışarıdan görünümünü çok beğendik. Hemen size arabanın şöyle ön konsolunu falan göstereyim. Toyota Prius, bakın şurada vites var böyle. <laughs> Küçük bir şey lan bu. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Küçücük lan bu. Böyle oynuyorsunuz böyle vites arkadaşlar. Araba gayet temiz duruyor ama içi bayağı pis. Bakın böyle şu kısım. Biz buraları komple temizleyeceğiz.
Kullanan arkadaş kullanan arkadaş sigara içmiş arabanın içinde.
Bayağı mes yani. Böyle. Aynen, arabada sigara falan kullanmış. Araba biraz leş gibi sigara kokuyor. Böyle arka taraf. Kanka ne diyorsun araba hakkında?
Yani şöyle arabanın dıştan görünüşü ve içi yani şeyler pek yıpranmamış gibi arabalar.
Değil mi? Bayağı iyi.
Lastikleri.
Aynen, bayağı iyi, temiz duruyor.
Ama şeyi yani ufak tefek kırık var.
Şurada şurada bir şurada bir şurada bir şey var.
Ha, aynen.
Kırık.
Araba yüz kırk altı bin sekiz yüz seksen altı mile'da.
Mile'da Bence gayet güzel.
Yani şu an için güzel yani Prius'lar için.
Aynen, bence gayet güzel.
Ya bir de şöyle iki bin sekiz model araba, ona rağmen ona rağmen güzel, mile'ı güzel çünkü iki bin sekiz olduğu için.
Ona rağmen temiz. Bir de çocuk, bir de çocukla konuştuk yolda gelirken. Çocuk sadece okula gitmiş.
Evet, öğrenci çocuk F bir ile gelmiş buraya, Pakistanlı.
Çalışmamış. Aynen. Çocuk hiç çalışmamış yani, gerçekten sadece okula gitmiş arkadaşlar. Bu yüzden araba temiz duruyor. Ya biz zaten özellikle araba alacağımızda temiz araba almak istiyoruz.
Hı.
İnsanlara temiz araba verelim yani.
Kesinlikle.
Baktık aracın bayağı bütün parçaları çalışıyor. Yalnız araçta motor lambası yanıyor. Bunun yanma sebebi de araba biraz eski ve bunu da şundan dolayı kaynaklı diye düşünüyorum. Makineye taktığınızda o motor lambası gidiyor arkadaşlar. Ustaya da götüreceğiz arabayı. Ustaya da baktıracağız. Şimdi bir deniyoruz arabayı. Kanka arabanın gidişi nasıl? Şu an iyi değil mi bence de?
Direksiyon bir tık sert dönüyor. Lastik basınçları azalmış. Galiba onun da etkisi var. Ama şöyle bir arabada motorunda bir ses gelmiyor yani. İyi gibi şöyle.
Aynen iyi gibi, sessiz bayağı.
Aynen.
Şimdi işte bakacağız arkadaşlar daha. Bas bakayım bro.
Kanka yemiyor lan gaz ama. Ya basıyorum da tam gazlı yani şu an ayağım.
Evet. Biz aracın dışarıdan görünümünü çok beğendik. Bro, how can I open the hair front? Şimdi bir de içine bakacağız. Bro şunu bir koysana ayakçağını. Evet. Şimdi. Okey, yağ güzel.
Ya iyi.
Yağ çok güzel.
Şeylere bakalım. Tayı. Biraz şeyi var.
Oo, lastikler ölmüş bro.
Biraz lastikler ölmüş.
Bro, we need to change the tires.
Lastikler öldü dayı. The right, right back is good.
Yeah, but we need to change maybe maybe five hundred dollar.
No way, bro.
Why? Bro, I, I changed uh, two days ago four tires, one thousand fifty dollar. If yeah, because
Uh, bro, it's gonna, you know how much the tire costs here?
yeah.
If you like take the normal tires, it's gonna cost you like sixty dollars each.
Vallahi şimdi baktık bu yağmurun altında bakın sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. Bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Alacağız arabayı da biraz işte ayak yapıyoruz. Anlayın yani siz de. Bakın tren geçiyor orada, hazır görmüş olun. Burası üniversitenin otoparkı bu arada. İsmail hala arabaya bakıyor. Tabi tabi var tabi ceketin şapkan. Rahat rahat geziyorsun yağmurda.
Öyle cırılcıplak çıkarsan dayı.
<laughs> Ceket satılır.
Ceket satılır. <laughs>
Sıkıntı yok. Bence alınır kanka da.
Temiz duruyor ya, bayağı temiz.
Ve bayağı temiz duruyor.
Have the TikTok?
Okay, okay, give your hand.
Arkadaşlar şimdi para çekmeye geldik bankaya. Aşırı bir şiddetli yağmur var. Sırılsıklam olduk. Para çektikten sonra arkadaşın evi yakınmış okula galiba. Oradan bir yerden title alacağız. Birlikte arkadaş da yanımızda şu an. Title aldıktan sonra artık araba tamamen bizim olmuş olacak zaten. Onun da detaylarını anlatırım. Daha sonrasını da göstereceğim. Neler yapacağız, nereye satacağız, nasıl satacağız. Satarken de göstereceğim. Hepsini tek tek halledeceğiz dostlar. Şimdi yağmurda sırılsıklam oldum. Şu halime bakın. Bu videoyu lütfen, yani bu videoda çok büyük emek var. Bu videoya lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz bakalım. Parayı çektik. Para cebimizde. Arabaya biniyoruz ve... Paralar neredeler?
<laughs> Neredeydim dolarları? <laughs> Yiyoruz dolarları.
<laughs> Kardeş bir etli ekmek ısmarla gari ya.
Ana şimdi bir etli ekmek böyle yağlı Mevlana yemeğe gidiyoruz şimdi.
Of ama var ya soğukta niye giderdi ha?
Ana yanında da sarı kola.
Islandık da. Yanında da ben siyah içerim.
Aa, okey.
Ayran, o ayran yok ya, o benim canımı sıkıyor.
Dayı ben ben sarı kola içerim.
Doğru. Hangi kola?
Genzi yakan türde. <laughs>
Arkadaşlar iki Konyalı yan yana gelince biz tamamen bir Konyalı oluyoruz. Yani şivemiz de aynı. Sürekli böyle konuşuyoruz. Normalde Farklı yerlerdeyken Konya şivesi konuşmuyoruz ama yan yana gelince direkt Konya şivesi ortaya çıkıyor yani. Biliyorsunuz ki adettendir. Bilmiyorum Türkiye'de çok fazla yapan var mı ama bizde araba satın alınca, araba veya satınca bir yemeğe gidilir. <laughs> Oğlum <laughs> etli ekmek yemeye geldik.
Ekmek yemeye geldik. <laughs>
Çocuk bu arada Müslüman. Ahmet.
Ahmet say hi.
Hey, what's up?
<laughs> Merhaba <laughs> arkadaşlar, yani yani ne bileyim böyle hani şey olmadı ya bu sefer, hani biz Amerikalılardan daha önce ben araba da aldım biliyorsunuz.
Merhaba.
Onlarla böyle hani arabanı alırsın gidersin, olay bu ama çocuk Müslüman olunca biz de böyle hani sohbet muhabbet sardı.
Kanımız kaynadı.
Yemeğe de geldik. Yani yemek teklif etti bize. Ondan sonra işte YouTube'dan bahsettik, Instagram'dan bahsedince özellikle videoda bulunmayı söyledi yani, istedi. İşte beni de paylaşın, <laughs> tekleyin falan diyor. Ben de oradan kırmaya çalıştım biraz ama olmadı. Officer'lara bak lan. Kanka buradan herhalde herkes beleş yemek yiyor. Bu da bizi buraya getirdi gibi geliyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik. Hay. İşte bir Chicago polisiyle de bir selamlaştık şöyle. Arkamda görüyorsunuz.
Ha?
Şu anda okulun kampüsüne geldik galiba. Burada bir yemek yiyeceğiz. Kantin mi derlerdi? Bizde kantin diyorlardı. Aynen. Kantine geldik. Yemek yiyeceğiz. Bakalım içeride ne var?
Karışık tost alacağız.
<laughs> Karışık tost, ayran.
<laughs>
Ben ayransız yiyemem. Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik. Arkadaş bizi buraya üniversitenin kampüsüne yemeğe getirdi. Ve bakın şu anda orada kendisi bizim için ödeme yapıyor. Kardeşim ne düşünüyorsun?
Beyler.
Yemek de beleşe geldi.
Bir buçuk, bir buçuk etlik ekmeği söyledik.
<laughs> Yalnız etli ekmeğe yaklaşamasak da bir Konya, Konya pilavına yaklaştık.
Fırından fırına koydu. Aynen ona benzer. Aynen helal, helalmiş ilginç bir şekilde üniversitede üniversitede helal pişiren bir yer yani.
Ay. Helal. Aynen.
Büyük ihtimalle o kadar çok Müslüman öğrenci var ki bu bölgede. Çünkü yani Pakistanlı var gördüğüm kadarıyla, international bayağı.
Kanka international işte. Inter, international olunca
O yüzden üniversite yönetimi galiba böyle bir karar almış. Çalışanlar da Müslüman galiba anladığım kadarıyla.
yani işte burada şey var.
Güzel bir hizmet gerçekten, tebrik edilecisi yani. Chicago'yu sevmeye başladım yavaştan.
Bakalım arkadaşlar, yemek de beleşe geldi. Arada yemeği de çıkarmış olduk. Arkadaşlar evet, yeni arabanın içindeyim şu an. Title aldık. Parasını ödedik. Çok fazla yağmur var. Her şeyi dışarıda yapıyoruz. Yani yapamıyoruz. İçeride şey yaptık arabanın içinde. Şu an bakın title elimde. Bu title dediğim olayı hemen size anlatayım. Amerika'da araç satın alım yaparken size bu title dediğimiz yani ruhsatı oluyor arabanın. Bu belge işte arkadaşlar karşılıklı iki taraf imzalıyor. Arabayı üzerine alacak olan kişi ve arabayı satan kişi. Parasını veriyorsunuz. Bu title sizin elinize geçtiğinde araba sizin olmuş oluyor. Adınız yazıyor işte, adınızı yazıyorlar. Sonra arabanın plakalarını söküyor bu arkadaş. Çünkü plakaları ona ait, onun adı yazılı. Sonra siz gidiyorsunuz bu title'la arabanızı R M V'ye veya D M V'ye götürerek orada register ediyorsunuz. Yani oraya kaydettiriyorsunuz. Aynı bizim noter gibi ama noter değil. Yani biz normalde alım satım ikimiz yapıyoruz. Bir Türkiye'de olsaydı noterde yapmamız gerekiyordu. Şimdi ne yapıyoruz? Bu title alıyoruz, register'a götürüyoruz. Register'a verdikten sonra bu title'ın üzerinde bu kişinin adı yazıyor şu an arabanın sahibi olarak. Ama diyorum ki ben bu arabanın parasını ödedim, ben aldım. Veriyoruz. Bu title tamamen bir ay sonra bana yenisi geliyor evime, ev adresime ve artık bu araba benim üzerime çoktan kayıtlanmış oluyor. Tabii ki de bu arada bir ay beklemiyorsunuz arabayı kullanmak için. Aldığınız gün kullanabiliyorsunuz. Çünkü zaten siz önceden register etmiş oluyorsunuz. Size register dediğimiz Geçici bir ruhsat gibi bir şey veriyorlar. Zaten size kağıt veriyorlar. O kağıt sayesinde istediğiniz her işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Şimdi arabayı götüreceğiz, bir lastiklerine hava falan basacağız. Biraz böyle temizleyeceğiz ya da çok üşüdüm açıkçası. Arabayı bir yere bırakacağız arkadaşımın parkına. Ondan sonra kalan işlemleri yarın yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi arabanın lastiklerine hava falan basacağız. İşte petrolde. Ondan sonra da arabayı park edeceğiz bir yere. Ertesi günlerde temizliğini falan yapıp arabayı satmaya çalışacağız artık. Temizledikten sonra fotoğraflarını çekip Instagram üzerinden story'e ekleyerek arabanın satışını gerçekleştireceğiz. Dostlar şu anda trafikteyim bir yandan da. Artık bu video buraya kadardı. Bundan sonrasını merak ediyorsanız eğer yorumlara yazın lütfen. Abi hani ne yaptınız ya? Arabayı sattınız mı? Öldünüz mü? Kaldınız mı? Araba kaça gitti? Ne oldu? Ne bitti? Özellikle arkadaşlar bunları merak ediyorsanız yazın, zaten onun videosunu da çekeceğim ayrı size ama olsun, merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz yorumlarda. Arkadaşlar şimdi petrole geldik ve arabanın lastiklerine hava basıyoruz. Yani çok fazla lastiklerinde hava olmadığı için hava lambası yanıyordu. Onu kaybetmek için şu an lastiklerine hava basıyoruz. Dostlar gördüğünüz gibi mücadele hiç bitmiyor bizim hayatımızda ve Amerika'da olduğunuz her sürece mücadele etmek zorundasınız. Yağmur, yaş, kar, çamur demeden hiçbir şekilde. Bu video buraya kadardı. Lütfen merak ettiklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Özellikle söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bunun part ikisi gelecek arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Pes etmek yok. Mücadeleye devam.